Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son neler olmuştu? Şerefsiz, kahpe, kancık peder bizi buraya tıktı. Sen bana dokunacaksın mı? Böyle yürümüyor gibi ama. Şimdi normalde arkadaşlar ben şu tarafa gideceğiz. Geri çekilin, çekilin benden uzak dur lanet olası. Ah ah. Ne diyorsun lan? Bak babana bak, bak. Bakıyorum sana. Sana şu an diktim gözleri, sana bakıyorum. Gel buraya. Manyak. Geliyor musun? Tamam. Gelme. Gelme zaten. Gelip ne yapacaksın ki? Allah Allah. Tamam da hocam. Yavaş gel ya. Yavaş. Yavaş sakin. Allah belanı vermesin ya. Of, arka taraftaki balkon kapısı gıcırdadı var ya.
Maybe Father.
Kalbime iniyordu ha. Bu arada ne?
He looks nervous.
Gergin görünüyor. Gerginim tabi.
Kill him.
Yok istemezsin. Bence istemezsin.
As would I. The priest
Sen de isteme hocam.
It would be impolite.
Kabalık olur.
Not here.
Burada değil.
We give him a running start. There's an idea.
Bu da bir fikir.
And when we kill him, we kill him slow.
Ama ayıp oluyor.
Such patience.
Ne sabır.
I want his tongue and liver. They are yours.
Oğlum. Ne kadar böyle anlayışlılar ya. Dili ve kara ciğeri benimdir. Tamam senin olsun. Ne demek yani?
You look like you've seen
Yani biz kimdesiz? Aa! Manyak ya. Anam. Kalp krizi geçiriyorum ya. Ya camın önünde beklemiyordum. Geri gidiyordu. Hocam sana ne oldu hocam?
Ask them. They'll tell you it's science, but it's not.
Onlara güvenme. Bunu bil. Söyleyecekler bana. Onlar bizi bekliyor. Bu yerde Billy anlamıştı.
They were waiting for us in this place.
Her zaman böyle oldu.
Billy understood.
Ne oluyor oğlum ya? Neyin kafasındasınız siz?
Always.
Ben buraya geldim de buradan nereye gideceğim ben? Oraya gideceğim değil mi? Ben oraya gideceğim değil mi? Ha yok. Oraya değil, oraya değil. Şurada açık bir kapı vardı. Heh. Yok. Öyle değil. Ne oluyor ya?
Aa! Ya abi bilerek mi yapıyorsunuz ya?
What the fuck is the matter with you?
Davet edilmemişti seni kahretsin.
You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Adamı yemek için davetiye mi yolluyor?
What? It's sick. You're sick.
Kiminle konuşuyorsun ya sen? Benle değil. <laughs> Kalın içeride. Hey sen. Hocam. Oh ben dedim. Koydu gitti ya. Allah Allah. Bir dakika, bir şu zamanlayıcıyı bir kurayım bir dakika. Şunu da kapat. Pilimiz bitmesin bari. Şuradan hemen. Evet. Ay adamı ne yapmışlar ya. Yazık lan adamı. Vallahi adamın haline üzüldüm şu an. Aa, çıkıntı için sadece üzerinde ilerle. Kim o? Şıpır şıpır yürüyor. Ben yokum hocam. Sen beni görmedin, tamam mı? Burada sessiz sessiz ilerliyorum ben. Çünkü boşluğu yalnız.
You I didn't wait until I finished.
Bitirmemi beklemedim oğlum.
But I saved some for you. Just wait.
Senin için birkaçını kurtardım. Sadece bekle beni. Bekliyorum tamam. Manyak, ne bekleyeceğim ben? Gerizekalı şimdi. Hocam sana ne oldu? Gözler kör olmuş. Ağzını da bantlamışlar galiba. Adamın haline üzüldüm ya. Çıkışa gitmek için kan izlerini mi takip edeyim? Olur. Kan izleri zaten. Eğer yerde kan izi görürseniz hemen takip edin. Orası kesin çıkışa gider. Tabi. Tabi. Bu adam var ya, benim dedemin namaz kılışı gibi ses çıkarıyor. Bak. Benim dedem de sesli sesli dua okur böyle. Boşa gitti. Kanla dedim. Tek çıkış yolu aşağısı. Ya yapma reis. Gideceğim mi?
Şurayı kapat. Onlar deney değildir. Ritüeldi, bir uydurma. Ne diyorsun hocam sen? Hayırdır? Sen gerçek gibisin. Sen canlı mısın lan? Dur ben seni çıkarayım oradan. Dur. Vallahi hocam kilitli, yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Burada benim canım daha önemli. Yani bir de senin şeyin için kapı anahtarı bulamayacağım. Kusura bakma. Aman ne kadar güzel. Kapıları kapatma peşin. Bu bilgiyi de ne kadar sevdim bir bilseniz. Demek ki biri bizi kovalayacak. Hocam yapma yapma. Ah ay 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 ay. Adam öldü ya, yazık. Bunlar bize bir şey yapmıyor peki. Selamünaleyküm. Ben yokmuşum gibi davran. Merhaba hocam. Hocam merhaba. Uslu durman hoşuma gidiyor. Aynen aynen. Ben çok uslu bir çocuğum. Çiçek oluyorum şu an. Çiçek oluyorum ve gidiyorum. Has. Kapat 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 kapat. Allah! Gir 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 gir. Şunun içine gir, şunun içine gir. Yapma be! Abi yapma yapma, gözünü seveyim, ben anlamazlar diye düşünmüştüm. Ana! Ana! Kaç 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 kaç. Kaç hocam kaç. Geliyor mu hala? Geliyor! Geliyor! Geliyor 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 geliyor. Ana atlayabiliyormuş. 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 Aa, kapıyı kapatamadım. Kapıyı kapat şunun suratına. Ah, içeride kaldım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne tür bir saçmalıktır bu. Ah, öleceğim öleceğim vallahi. Ah, tamam öldüm ben. Öldüm tamam öldüm. Kaç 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 kaç. Koş hocam koş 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 koş. Koş, odadaki dolaba saklanalım. Görmezse belki bir şey demez. Bu sefer şuna gir. Hadi gir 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 gir. Gördün mü? Ya ananı sikeyim senin benim ya. Allah Allah, adamda ne nasıl bir görüş alanı var anlamıyorum ki ben. Psikopat herif. Kaçtım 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 kaçtım. Allah'ım ya Rabbim ya, şizofren herif.
Çek çek çek. Kapat. Kapat şu kapıyı, kapat. Amına koyayım, içeride kaldı. Şöyle eşeksin. Bir daha gireceğiz artık oraya. Vicdansızda da nasıl bir güç varsa var ya, deli gücü var ama. Bir de kapı gibi bir şey yok değil mi? Ha, pil. Pili ver, pili ver. Bir pil önemli. Ben yokum. Bug'da kaldı geri zekalı.
I'll find all you little bastards! Fuck you! Fuck you, you filthy piece!
Kal içeride geri zekalı. Ya abi bu adam benim peşimi bırakmayacak mı? Sırf meraktan soruyorum yani. Hadi gözünü seveyim artık bırak peşimi ya. Oh bıraktı tamam. Ya gelecek görecek yine kovalayacak beni geri zekalı ya. Sesi çıkmıyor bunun, hayırdır? Ne oluyor? Nasıl kapalı ya? Ne oldu lan, öldürdün mü adamı? Uslu durmak hoşuma gidiyor. Aynen aynen. Aynen sen beni takma. Ben yokum burada. Burada bir şeyler olmalı ya. Bence yani, ne bileyim. Ben gidecek pek fazla bir yer yok yani. Ya sen takıl orada. Buraya takıl. Uslu durma. Anladık, uslu durmam hoşuma gidiyor, hoşuna gidiyor da yani. Ne yapalım? Aa, burada da dolap varmış. Bak şurada. Şurada dolap varmış. Ben onu yeni gördüm ya. Adam yok değil mi? Ne olur olmasın artık ya. Yeter. Vallahi yoruldum. Ha ben şu... Burada bak. Buralarda hiçbir şey yok ya. Abi iyi misiniz siz ya? Oğlum buradan nereye gideceğim lan ben? Şu an kayboldum ha. Tamam oradan aşağı indik. Tamam. Buradan çıkabiliriz demek. Anahtar lazım. Yok. Ama anahtar yok. Onu ne yapacağız? Aç şu kapıyı. Elle falan ayıramıyoruz tabii. Anakart kılıklı bir şey olmamız lazım bizim. Yani. Bence. Hocam sen gelmeyeceksin değil mi bu tarafa?
Ah. Tamam be Allah Allah. Hayvan gibi bir şey yaptın ya. Burası açılmıyordu değil mi? Burası da açılmıyor. Ben ne yapacağım oğlum burada? Allah Allah Allah. Aa, burası varmış. Burada mı bir şey yapacağız ki? Aha işte ya, işte tamam. Follow the blow. Ne demek ki? Havalandırmayı etkinleştir. Tamam, etkinleştirdik. Tamam, çok güzel. Niye? Buyur hocam, geç hocam. Ben yok şimdi burada. Ya hocam gözünü seveyim bir git ya. Hadi oynayalım. Sen ve ben. Manyak herif. Tamam hocam tamam. Tamam tamam, çek. Şuradan gideceğiz işte ya. Çıkacağız gideceğiz abi. Of be. Tamam, kurtulur. Salak. İçeride kaldım al. Ay. Kayıt aldı. Kayıt aldı ve hoş değil bu. Ama bir şans var.
That we did. I'd say we were more.
Biz de öyle. Biz daha adil davrandığımızı belirtmek isterim.
Now, patience.
Ne türlü psikolojisi biri yürüyor burada.
Show like of our desire.
Kim o? Ay adam ne oldu sana böyle?
Now we
Başımdan.
his tongue and his
Senindir diyor benim. Vallahi Allah razı olsun valla. Sağa sola ilerleyebilirsin gerçekten. Zekasına hayran kaldım. O adamlar oradaydı biraz önce. Nereye kayboldu onlar?
Before
Çok fazla ses beni takip ediyor uyku gibi.
sleep.
Ben hala orada mıyım ben ya? Dönüp dolaşıyorum aynı yerdeyim ya. Niye güzel burada kimse yok. Güzel. Şuraya geçer misin hocam? Burayı açmadan önce şurada pin bir şey olsa gerek yani. Burası açılmıyor peki. Ya arkamdaki kapı var ya bir gıcır diyor. Ha. İçim şey oluyor ya. Geçmeyeceğim buradan. <laughs> Komik ama geçmeyeceğim. Hiç yani açmaya tenezzül bile etmiyorum. Oh! Bir anakart da hala. Eskisini kullanamıyor muyuz? Hani bir öncekini. Ya şimdi oradan gideceğim değil mi bile? Boş mu?
Aa! Adamın kafasını ana ayırdı adamın kafasını lan. Lan adamın kafa gitti kafa. Ah! Hayret, bu sefer kolay bulduk. Koşun. Kapanma. Ne olur kapanma. Oh, kapanmadı, tamam. Kapanmadı. Ne bileyim böyle saçma sapan hep böyle bir şey olur ya. Yok bu tarafta değil. Böyle kapı böyle koridorun sonundadır hani. Koşarsın koşarsın koşarsın. Tam açacaksın kapı kapanır. Kapat. Evet, tamam. Burada pil gibi bir şey yok. Radyonun içinden alamıyor muyuz pili? Hayır, anladığım kadarıyla. Tuşlardan geçerek çıkmıyor. Ha, çıkıyoruz mu bundan sonra? Ay ne kadar güzel. Hadi. Geç şuradan, geç şuradan, geç şuradan, geç.
Ah, he vanished.
Tanrım yok oldu diyor. Manyağa bak.
Vanished without a trace.
İz bırakmadan kadar. Küçümseme seziyorum.
It was my intention.
Niyetim oydu.
Or
Göt ol, o da aptal. Şunu yere çekip karnını yaralım ve bağırsakları çıksın. Nesiniz oğlum siz? Burada pil gibi bir şey yoktur değil mi? Hemen şunu değiştireceğim. Burada anlaşılan pil mil yok. Kapat şu kapıyı da beni görmesin. Şu arkamdaki kapıyı kapatacağım da. Hoşuma da gidiyor ha, böyle bir çarpıntı yapıyor. Uf. Ha bizim işimiz yok mu ya? Vallahi. Gül gibi işimiz, güzel bir karımız vardır illaki yani. Allah Allah. Derdimiz ne bizim böyle? Ha iyi güzel. Kapıyı kapatmayacağım. Ha düğme. Bas. Aa oha! Lan o kapıyı kim kapattı? Ah! Adam nerede? Şüpheci şurada müziği alamayız.
Ana. Nasıl siktir, kapıyı kırayım. Kapıyı kırayım. Allah! Allah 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 Allah! Yarabbi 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 yarabbi. Anam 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 anam. Allah vurdu vurdu vallahi vurdu. Anam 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 kaçamıyorum da Allah Allah. Anam. Lan kaçamıyorum. Adam beni baga soktu pezevenk. Allah! Ay! Kafayı gövdeden ayırdı lan. Anam anam anam. Ya kafayı ayırmayaydı iyiydi ya. Ya git parmak. Bak gene geliyor ya. Neyse Allah'tan bu sefer yolu biliyoruz. Çık çık hocam çık çık. Çık çık yürü. Yürü yürü. O taraftan değil bu taraftan. Şuradan geç. O taraftan geçecektik değil mi biz? Ben yanlış bilmiyorum. Allah. Ay acıdı lan. Ya abi bu adam da ne zaman benim karşıma çıksa bir şeylerin üstüne düşüyor. Allah. Ay. Bu ne ya? Adamın resmen çöplüğüne düştük. Duşlardan geçen alternatif bir yol bul. Allah ne kadar zeki ya. Kaç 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 kaç. Abi bir siktir git gözünü seveyim. Görmedi lan. Vallahi görmedi. Vallahi görmedi, billahi görmedi. Miskin orada böyle. Burayı da açamıyoruz çünkü o zaman. Ananın nikahı, ananın nikahı ya. Oo. Geç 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 hocam, geç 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 geç.
Hah şurada. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Açılmıyor. Aa! Ya senin ben amına koy. Artık küfürlerim yetersiz kalıyor ya. Yeni bir şeyler keşfetmem lazım benim. İçim titredi ya. Sen can atıyorsun, can atıyor gibi görünüyorsun. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun sen? Şşş. Korkma diyor. Niye? Oğlum söylesene. Ya bir git ya. Arkadaşımsın. Arkadaşım mısın? O kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle arkadaşım. Hocam sen necisin? Bir dakika, tek ihtiyacım olan. Git ya. Nereden gideceğiz şimdi? İpeksi, ipeksi, çok ipeksi görünüyorsun. Bırak da sana bir sır vereyim. Sen ne diyorsun ya? İpeksi, ipeksi. Küfür mü ediyorsun anlamadım ki. Sana rüya satabileceğimi söyledim. Can atıyorum. Bizi buradan çıkartmalısın. Bu parmakla Walrider'da durdurmalıyız. Hepimiz ölene bak. Ne kadar teker teker geleceklerini ki. Sadece sadece. Abi bir git gözünü seveyim ya. İşin yok mu senin? Allah Allah. Psikopat herif. Şizofren manyak peşimde dolanıp duruyor. Abi burası da kapalı. Ya gözünü seveyim ben nereden çıkacağım? Bak o kapı gene gıcırdadı var ya. Birazdan kapıyı sökeceğim. Yerinden sökeceğim o kapıyı. Herhalde orada işimiz yoktu bizim ya. Anladığım o yani. Burası açılmıyor. Burada açılmıyor. Ya Allah'ım ya. Buradan geçsem acaba? Gelir mi tekrar? Ben görmeyeceği için bence gelmez. Tamam, oradaymış işimiz. Nereden anladım? Ben o kapıdan geçebileceğimizi düşündüm. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Korkularımdan zevk aldıysanız videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi belirtmek için arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın da hocam sen bir gider misin ya? Gitmeyeceğim peki. Ben save edip çıkıyorum. O kapı hala gıcırdıyor biliyor musunuz? Neyse. Haydi görüşürüz.